Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Ocak ayının 10'undan itibaren yurdumuzu etkilemesi beklenen sistemle ilgili bilgiler yer alıyor. Videoya geçmeden önce desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız ve bizleri Instagram hesabımızdan takip ederseniz çok sevinirim. Bir diğer duyurum da daha kaliteli ve daha net hava tahminleri için WeatherBell ile görüşmelere başladım arkadaşlar. Buna ek olarak WeatherX'ten de dönüşlerimizi aldık. Bir aylık deneme sürüm hakkımız mevcut. Bunu şu anda bekletiyorum. WeatherBell'den alacağım dönüşe göre hareket edeceğim. Sponsorluk sağlanması durumunda WeatherBell ile çalışmaya başlayacağım. Daha güvenilir, daha basitleştirilmiş ve daha fazla çeşitli haritalarla sizlere sunum yapacağım arkadaşlar. Sponsorluk sağlanamaması dışında eğer ki böyle bir durum gerçekleşmezse üyeliklerde ve bağışlarda bir artış söz konusu olması gerekiyor. Çünkü WeatherBell üyeliği alınacak sponsorluk sağlanamaması durumunda. Buna yine canlı yayında uzun uzun değineceğim arkadaşlar. Çok uzatmayalım, videoya geçelim. Şimdi Amerikan modelinden başlayacak olursak rezalet bir güncelleme karşımızda arkadaşlar. Bu Amerikan modeline özgü bir güncelleme. Avrupa modeli, Kanada modeli olsun. Bunlar tam tersini söylüyor ve 9-10 Ocak itibariyle beklediğimiz sistemi ülkemize vermiş durumda. Ancak Amerikan modelinde sistem doğulamış, Kafkaslara doğru gitmiş, ülkemize ise sadece karla karışık yağmur seviyesinde soğuklar kalmış gözüküyor. Bu düzelecektir. Vade hala var arkadaşlar. Gün geçtikçe netleşir, merak etmeyin. Yine ayın 15'inden itibaren gelmesi beklenen sistemin görüntüsü de bu şekilde. Bir diğer ihtimalde yine dediğim gibi ayın 15'inden sonra gelmesi beklenen bu sistemde. Bu biraz daha kuvvetli bir sistem. Yağış ve sıcaklık yani soğukluk bakımından. Bu iki sistemi de almamız durumunda yaklaşık 3 ila 4 gün arayla yurdumuz iki sistem görecektir. Bu da Avrupa modelinin görüntüsü arkadaşlar. Beklediğimiz soğukları tam olarak ülkemize veriyor. Özellikle Batı Karadeniz ve Marmara bölgesinin biraz daha fazla etkilenmesini öngörüyor bu model. Yağış da fazla, örtü yapma ihtimali de yüksek, bilginiz olsun. Yine Amerikan modelinin ayın 15'inden sonra verdiği sistemi Avrupa modeli ayın 13'ünden itibaren yurdumuza göstermiş bulunuyor. Dediğim gibi bu sistem biraz daha kuvvetli ancak geliş yönü veya ülkemize gelip gelmeme durumu halen netlik kazanmadı. Bu da GEM modelinden bir görüntü arkadaşlar. Yine sistemi aldığımız apaçık ortada. Tek fark burada biraz daha Karadeniz odaklı inmiş sistem. Dediğim gibi şu anda sistemin geliş yönü ve şekli belli değil. Biraz daha doğu bölgeleri de etkileyebilir. Direkt olarak Karadeniz bölgesi üzerinden de giriş yapabilir veya Balkanlar ve Marmara üzerinden de giriş yapabilir.
Bu da İngiliz modeli arkadaşlar. Tarihler 9 Ocağı gösteriyor ve sistemin ilk giriş veya ilk geliş yönü de şu anda net bir şekilde görülebiliyor. 10-11 Ocak sisteminin şu anda nasıl bir gücü var? İnanın biz de bilmiyoruz. Çünkü modellerde çok fazla değişim yaşanıyor. Gün geçtikçe bu netleşecektir. Sanıyorum ki bu cuma, yani 2 gün sonra yapacağımız yayında bunları daha net bir dilde konuşuyor olacağız. Şu anda ekranda gördüğünüz harita kar ihtimali haritası arkadaşlar. İstanbul'dan başlayarak yurdun genelinde, özellikle doğu bölgelerde kar ihtimalleri %60 ila %90 arasında seyrediyor. Tarihler 10-11 Ocağı gösterdiğinde. Burada da Avrupa modelinin yayınlamış olduğu kar birikim haritası ekranlarda ve Karadeniz kıyılarındaki örtü miktarlarını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Çok yüksek miktarlar bunlar. Ancak şunu da belirtmek isterim ki son 3 güne kadar yağış belirsizlik gösterebilir. Son 3 gün her şey netleşir. Ve bu haritalarda genellikle deniz etkisi ve sapma payı dahil edilmiyor. Bunu da yine göz ardı edemeyiz. Bu sadece genel bir ön izlenimdir. Şimdi Windy'den rüzgar ve fırtına uyarılarına geçeceğiz. Ancak onun öncesinde meteorolojinin yayınlamış olduğu güncel bilgiye bakarak ayın 10 ve 11'inde yeniden yurt genelinde kar görülme ihtimallerini haritada çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yine meteoroloji de aynı şekilde İstanbul'da karla karışık yağmur şeklinde başlamasını öngörmüş. Yine Karadeniz kıyılarında da karla karışık yağmur ve yağmur öngörülüyor yağışın ilk giriş anlarında arkadaşlar. Yurdun iç kesimlerinde ve iç Ege'de de yine sağanak kar geçişlerini bekliyor. Akdeniz kıyılarında yağmur şeklinde, yine Güneydoğu Anadolu'nun bir kısmında yağmur şeklinde bu yağışları öngörüyor meteoroloji. Windy üzerinde de şunu çok rahat bir şekilde görüyoruz ki tarihler 10 Ocağı gösterdiğinde sistemin Marmara üzerinden giriş yapması bekleniyor. Ekranda görünen fırtına haritası Avrupa modeline aittir. Rüzgarın anlık hamleleri yaklaşık 100 kilometreyi bulabilir uyarısında bulunmuş Avrupa modeli. Bu da yine sistemin ilk giriş anlarındaki görüntüsüdür arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Cuma günü yapacağımız yayını kaçırmayın. Orada özellikle sponsorluklardan da bahsedeceğim. Ve buna ek olarak daha net bir şekilde konuşabileceğiz diye umut ediyorum. Yarın duruma göre video gelebilir, bilginiz olsun. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.